Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Kayseri Şeker ve Bien Yapı'nın halka arz dağıtımları sonuçlandı demiştik. Şöyle bir bakalım. Ne demişiz? İlk önce Kayseri Şeker'de Bien Yapı'da 38 lot, Kayseri Şeker'de 59 lot dağıtım gerçekleşti demiştik. Arkadaşlar İş Bankası'nda bizim hesabımıza az önce yansıdı ikisi de. İkisinde de talep ettiğimiz miktarı vermiş. Kayseri Şeker'de 100 lot istemiştik. Bien Yapı'da 50 lot istemiştik. İkisini de vermiş arkadaşlar. Yani biz de şaşırdık. Neden böyle bir durum gerçekleşti? Talep miktarı azdı da bütün herkesin istediği talepler mi gerçekleşti? Yoksa şirketten şirkete, kurumdan kuruma, bankadan bankaya farklılık mı oldu? Bunun hakkında net bir cevap yok ama sanırız herkesin istediği lot miktarı kadar dağıtım gerçekleşmiş arkadaşlar. Biz İş Bankası'nda biraz geç de olsa bu dağıtımları görmüş olduk. Hatta inanmayanlar için önce şu ekranımızı bir küçültelim. Bu Bien Yapı'nın dağıtımı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 50 lot istemişiz. 50 lotun hepsi de verilmiş. 2140 TL. Hatırlarsanız biz yedek akçelerimizle başvuracağız dedik. Yani nasıl olsa köşede duran bir para. Bununla başvuracağız dedik. İade olursa da 1-2 gün içinde iade olur dedik. Ne yazık ki iade olmasına gerek kalmadı. Hepsini vermiş oldu. Kayseri Şeker'den de 100 lot istemiştik. Bakın 1627 TL'lik 100 lot verilmiş oldu arkadaşlar. Şimdi burada iki nokta var. CV Enerji'yi sürekli açıyorum. Niye? Biliyorsunuz CV Enerji 3. tavanda tavan bozmuş. Bizi biraz üzmüştü. Yine Big Chef Gıda'da da aynı şey olmuştu. Ama bunun mesela CV Enerji'nin talep miktarı rekordu. 2 milyon 200 bin talep kişi talep etmişti. Kayseri Şeker ve Bien Yapı'da böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz noktada acaba talep miktarı düşük kaldı da ilk günden ikinci günden tavan bozacak mı? Ama bir de şöyle bir nokta var. Hani temkinli olmakta yarar var demiştik ya arkadaşlar. CV Enerji'de de arz miktarının arz fiyatının üstüne çıktık. Kayseri Şeker'de de Bien Yapı'da da oldu da ilk günden tavan bozdu. Eksi açtı. Yani onların da bir taahhütü var. Bu taahhütler gerçekleşirse eğer zaten birkaç gün sabırlı olursak arz miktarının tekrar üstüne çıkar. Biz de zararsız bir şekilde geri satabiliriz. Zaten o iki kağıdı da elimde tutmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle 1000 lira 2000 lira kar edersek neden olmasın. 500 lira bile kar etsek alırız. Şişe camın üstüne koyarız. Ford'un üstüne koyarız. En azından uzun vade yatırımımızı arttırırız. Yani işin özü İş Bankası'ndan talep ettiğimiz Kayseri Şeker ve Bien Yapı'nın bütün lotları bize verildi arkadaşlar. Solakoğlu'nun Twitter'da yaptığı paylaşımda da aslında kendisini takip ediyoruz. Buradan da öneriyoruz. Güzel paylaşımlarda bulunuyor kendisi. Solakoğlu'nun yaptığı paylaşımlarda da Kayseri ve Bien arzlarında bireysel yatırımcının talebi %100'e yakın gerçekleşmiş olduğundan hemen herkesi talep ettiği kadar dağıtım gerçekleşmiştir diyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Talep ettiğimiz miktarın hepsinin gerçekleşmesi ama işleme başladığı gün, Perşembe günü örneğin satışlar karşılanacak mı? Alım emri olacak mı? Tavanda mesela alım emri olacak mı? Tavana çıkacak mı ilk gün? Burada da aslında seçim, yine seçim belirsizliği talebin az olduğunu gösteriyor bize. Geçen hafta Cuma'ydı son gün. Biliyorsunuz pazar günü seçim oldu. Cuma günü anlaşılan o ki seçimi göze almayan, almak istemeyen yatırımcılar başvuruda bulunmamış bizce. Bu hafta içi Perşembe veya Çarşamba günü, bizce Perşembe günü işleme başlayacaktır bu iki hissede. İki hissede tavanda bakalım alış emri olacak mı? Çünkü seçimin belirsizliği geçti gibi bir şey, değil mi? 2 hafta sonra tekrar ikinci tura gidilecek. Büyük ihtimal Sayın Erdoğan yine Cumhurbaşkanı olarak seçilecek. Burası belli değil tabii ki. Yani ama borsa bunu belirsizlik geçti olarak fiyatlıyor diyebiliriz. Halka arzlarda da aynı durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani işin özü CV Enerji gibi olacağını düşünmüyoruz. Seçim öncesi bir belirsizlik durumu yok. Perşembe günü oldu da bakın şöyle olabilir ama. Bunu biz hangi hissede söylemiştik? Big Chef CV Enerji'de söylemiştik yine, evet. Hatırlarsanız seçimden önceki iki cuma önceki işlem gününde işleme başlamıştı. Cuma günü tavan olmuştu. Pazartesi tavan olmuştu. Salı günü tavan bozmuştu. Ama biz demiştik ki cumadan cumaya 6. gün tavan bozar demiştik. 3. gün tavan bozmuştu. Şimdi farz edelim ki Perşembe günü Kayseri Şeker işleme başladı. Öbür hafta cumaya kaç tavan var? 5 tavan var. 5. tavan Perşembe mi oluyor? Perşembe 1, Pazartesi 2, Salı 3, Çarşamba 4, Perşembe 5, Cuma 6. Cuma'ya kalmaz. Yine çarşamba, perşembe tavan bozabilir. Bakın Kayseri Şeker. Yine diyeceksiniz ki yorumlarda belki şom ağızlısın, bunu söylüyorsun. Arkadaşlar öngörüde bulunuyorum. Yani kimseye tavsiyede bulunmuyoruz. Şöyle olacak böyle olacak demiyoruz. Bunu öngörüde bulunuyoruz. Seçimin ikinci turun belirsizliği olursa bizce yok. Yani gayet ortada seçimin sonuçları. Yani hiç de öyle Yeni bir şeyler olur, değişik bir şeyler olur. Sinan Oğan şöyle yapar, Sinan Oğan böyle yapar, Erdoğan böyle der, Kılıçdaroğlu böyle der demeye gerek yok arkadaşlar. Yani televizyonda da belli her şey. Bilemiyoruz yani. Gerisini siz bilirsiniz. Neyse, siyasete girmeyelim. Girmeye de gerek yok. Yorumlarda da zaten birkaç kişi yazmış siyaset yapmayın diye. Siyaset yapmıyoruz. Biz borsanın seçimi fiyatlandırdığından bahsediyoruz arkadaşlar. Seçimi olumsuz fiyatlandırdı bizce. Seçim geçti, bitti gitti. Şimdi 2 hafta sonra ikinci tur var. Orada da pek bir şey değiştireceğini sanmıyorum borsada. Gerek halka arzlarda gerek uzun vade yatırımlarda. Umuyoruz yani, öyle umuyoruz. Dediğimiz gibi tekrar bir toparlayacak olursak fazla konuyu dağıtmadan arkadaşlar. Kayseri Şeker ve Bien Yapı'nın halka arz dağıtımları bugün gerçekleşti. Biz ilk başta hani ne demiştik? 38 lot Bien Yapı, 59 lot Kayseri Şeker dağıtımı gerçekleşti demiştik. Bizim İş Bankası'nda dağıtımımız gerçekleşmemişti. Az önce gerçekleşti. Bizim istediğimiz bütün lotları vermişler. Burada da kanıtıyla beraber sunuyoruz. Bien Yapı'nın 50 lot istemiştik. 50 lotu vermiş. Kayseri Şeker'in 100 lot istemiştik. 100 lotu vermiş arkadaşlar. Bunu yedek akçelerimizle yapmıştık. Biz biriktirdiğimiz paralarla nasıl olsa halka arzlardan kalan karlar olabilir ya da uzun vade hisselere koyacağımız düşüşlerde yakalamak istediğimiz parayla girmiştik. Görünen o ki bütün istediğimiz lotları vermiş. Görünen o ki bizce talep miktarı az olmuş. Belki bazı kurumlarda talep miktarının altında lot verilmiş olabilir. Bazı kurumlarda talep miktarı kadar hepsi verilmiş olabilir. Bunu bilemiyoruz. Bunu belki ilerleyen saatlerde sosyal medyada öğrenebiliriz. Böyle bir durum olursa sizle paylaşırım arkadaşlar. Umarız bu halka arzlar şöyle 5-6 tavan gider de aldığımız karlarla uzun vade yatırımlarımızı güçlendiririz diye düşünüyorum arkadaşlar. Umuyoruz gerçekleşir. Umuyoruz biz de buradan sizlerle paylaşırız. Yeni bilgiler oldukça halka arzlarla ilgili özellikle CV Enerji bugün toparladı demiştik. Big Chef ilk başta toparladı, sonra geri bozdu. Umarız CV Enerji'nin devamı gelir. Şu yeşil barı görüyorsunuz. Umarız bunun devamı gelir yarın öbür gün. Biz de buradan sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Halka arzlarla ilgili yeni bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sorularınız olursa yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Benim lotlarım daha gelmedi, hesabımda göremiyorum diye düşünmeyin. Bugün akşam saatlerinde, gece saatlerinde mutlaka yansıyacaktır arkadaşlar.